Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Kedim Pati ve yavruları buradalar. Birazdan sizlere göstereceğim. Bugünkü videomuzun konusu yavru kedilerimiz ne oldu? Kedilerimizi ne zaman sahiplendireceğiz? Ee, sahiplendirdik mi? Neden geri dönüş yapmıyoruz? Bunlardan bahsedeceğiz size. Hazır mısınız? Şu. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Hmm, Fatih'cim. Şimdi arkadaşlar yavruları görme zamanı. Sessiz olun. Altısı da yatıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sahiplendirmedik. Daha zaten çok küçükler. İki buçuk ay anne sütü alacaklar. En az iki buçuk ay anne sütü alacaklar. Daha sonra da sahiplendirecekler. Arkadaşlar bu süre içerisinde kediler bende olacak. <laughs> Ya bir tanesi kımıl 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 diyor. Muhtemelen patiyi arıyor. Gitti öbürünün üzerine yattı. Evet, daha sonra nasıl sahiplendireceğiz? Çok uzun zamandır birçok kediyi esasında sahiplendiriyorum. Bu arada sadece e, bana bu şunu söylemek istiyorum. Yani oradan bir kediyi de bize gönder. Abla çok güzel bana ver gibi böyle sanki bakkaldan sakız alır gibi gelen mesajlara hiçbir şekilde geri dönüş gerçekleştirmiyorum. Instagram'ım, Facebook'um ve YouTube kanalımın e, bütün mesajları doldu, kilitlendi hatta. Arkadaşlar aileniz yanınızdayken ve doğru dürüst bir şekilde konuşup karar verdikten sonra kendinizi anlatan güzel bir yazıyla bize başvuruda bulunabilirsiniz. Çünkü e, biz direkt kendileriyle irtibata geçiyor olacağız. Özellikle belli bir düzeni olan kişilere sahiplendirmeyi istiyoruz ve kesinlikle bunlar da e, düzene oluşmuş insanlar. Çünkü neden? Bir kedi sahiplenmek, bir mal almak, bir oyuncak almak gibi bir şey değil. Gerçekten büyük bir sorumluluk istiyor. Dolayısıyla ben bize gelen bütün soruların cevaplarını, bütün mesajları inceleyeceğim. Ama ondan sonra en uygun ailelere karar veriyor olacağım. Evet, bakar mısınız? Pati gitti onların yanına. Esasında Pati her zaman böyle yapıyor. Birazdan onları muhtemelen şey yapacak, uyandıracak. Çünkü neden? Pati onları uyandıracak ki süt emmeleri için. Evet, sahiplendirilmediler. İki buçuk ay sonra sahiplendirecekler. Bu videomuzun altına sahiplenmek isteyenler kendilerini anlatan yazılarla iletişim bilgilerini aktarabilirler. Biz de o şekilde kendilerine ulaşabileceğiz.
Çok uzun zamandır bekleyen tanıdıklarımız var. Yani bu YouTube'da daha önceki abonelerimiz de var bizden video bekleyen. Biliyorsunuz sadece e, bu videolar değil, yüklediğim haricinde de etrafımda olan bütün kedilere, hatta köpeklere de sahiplendirme yaptım. Birçok abonemiz de zaten yorumlara iletmişler bunu. Teşekkür ediyoruz. Buradan Fatih'in ve diğer sahiplendirdiğim kedilerin yavrularını da öpüyoruz buradan. Maşallah çok güzel. Özellikle Instagram'dan bana çok güzel fotolar attılar. Allah'ım. Arada kaldı senin bebişin. Şunu kaldırayım mı buradan? Evet. Evet. Siz de yorumlara sahiplenmek istediğiniz bilgileri yazabilirsiniz. Bu arada bu yavru kedilere de e, isim önerilerinizi bu videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de güzel bir isim önerisi, bir dişi bir erkek rica edeceğim sizlerden. Yorumlara yazarsanız sahiplenecek arkadaşlara da o isimlerle verebiliriz. Hem de ben de biliyorsunuz yavrulardan bir tanesini ben de Allah kısmet ederse kendim alacağım. Pati'nin yavrusunu da ben alacağım. Bir tanesini de ablam alacak zaten. Daha önce de söylemiştim. Bir tanesi de babanın ailesinde olacak. Üç kediyi sahiplendireceğiz. Biz de böylece üç kedinin de ismini bulmuş oluruz. Yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve iyi yorumlar yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.